Bayanlar baylar, herkese selamlar. Merhaba, ben Alp. Geç bir saatte yine video çekiyoruz. Kuşlarımız gayet sessiz durumdalar. Geç saatte video çekmenin güzelliği de ne oluyor biliyor musunuz? Ortam sessiz, sakin. Ne söylediğimi gayet iyi biliyorum. Şimdi bu videomuz Faydalı Bilgiler Serisi. Yani öyle bir seri işte bazen yapıyoruz da Faydalı Bilgiler Serisi diye söylemiyoruz. Yani e, kuşlarla ilgili faydası olabilecek paylaşım bilgiler. Faydalı Bilgiler Serisi. İşte tamam. <laughs> Şimdi bizim bir e, bir değil iki tane güvercinimiz var. Yakaladığımız. Bir tane Zümrüt Arap bıyıklı, gizli perçemli. Bir de gök kırganat yabani bir güvercinimiz var. Atla bakayım, buraya suyun üstünde duruyor. Şimdi bir tanesi paçalı oyun güvercini, diğeri yabani. Şimdi İstanbul'dan çok fazla izleyen takipçimiz var. Bu gök kırganada, yani göke mavi diyorlar. Ee, şimdi ben Ankara'dayım. Ankara'da biz bu renk güvercinlere gök diyoruz. Ankara'da kuşçular genelde oyun güvercini besler. Oyun güvercinleri daha burada taleptedir. İstanbul'da daha böyle süs güvercini falan çok besliyorlar. Göke de mavi diyorlar. Mavi. Yani Ankara'da bu renk güvercinlere biz gök diyoruz. İstanbul'da daha böyle oyun güvercini değil de kelebek, bango, işte buna benzer tarzda balon, o ne diyorlar, hüryani mi ne bir şey diyorlar. Onlardan. Ankara'da öyle kuşlar yani kolay kolay herkes beslemez. Burada para da etmez o kuşlar. Ankara'da oyun güvercini beslenir. Şimdi oyun güvercini beslenir. Şöyle böyle diyorsun da yabaniyi niye besliyorsun diyeceksiniz. Haklısınız. Ee, şimdi ben geçen hafta bu Arap'ı yakaladım. Yalnız kalmasın diye de bu gök kırganadı da yakaladım. Yabani güvercin. Onu da onun yanına koyduk. Şimdilik bakıyoruz işte. Ama güvercinleri ben uzun süre burada durdurmam herhalde. Çünkü burada ne yapsın bu hayvanlar? Bunların uçması lazım, dışarı çıkması lazım. Yani güvercin besliyorsan yerin iyi olacak. Şimdi ne yapacağız? Ee, dediğim gibi ben bu güvercinleri dışarıda yakaladım. Yaklaşık tabii üç dört gün falan oldu. Bendeler. Arap yani ne kadar dışarıda kalmış tam bilmiyorum ama kış aylarındayız. Hava gerçekten soğuk. Soğuğu yemiş hayvan. Fık fık olmuş.
Yani güvercin besleyenler, uzun vadede güvercin besleyenler özellikle benim şu an ne söylediğimi çok iyi anlamışlardır. Arap güvercinimiz fık fık olmuş. Yani böyle fık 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 ses yapıyor. Bunun sebebi de dışarıda soğuk algınlığı almış olması. Şimdi biz, ben her zaman söylüyorum, ilaç kullanmaya karşıyım ben diyorum. İlaç en son, en son çare olarak ilaç kullanmalıyız. En ufak bir şekilde, en ufak bir kuşlardaki rahatsızlıkta hemen ilaç kullanalım, şunu yapalım, ee, ek vitamin verelim, eczaneden ilaç alalım, hap alalım, şunu verelim, bunu verelim. Ben tavsiye etmiyorum. Karşıyım kendimde. Ama en son çare olarak artık hani bir seçeneğimiz yoksa o zaman ilaç verebiliriz. Onun dışında doğal bir şekilde kuşlara faydalı olacak besinlerle besleyerek kuşlarımızı sağlıklı bakabiliriz. Şimdi Arap fık fık olmuş. Arap'a ne yapacağız? Ee, doğal bir şekilde tedavi yapacağız. Antibiyotik vereceğiz. Fık fık düzelecek. Şimdi ben Arap'ı bir yakalayayım, devam edelim. Evet, Arap'ı yakaladım. Elimde şu an. Dediğim gibi bıyıklı, gizli perçemli. Yani çok ufak bir gizli perçemi var. Zümrüt Arap, oyunsuz. Şimdi bu fık fık hastası, yani soğuk algınlığı almış, o yüzden fık fık olmuş. Ona ne vereceğiz? Sarımsak. Bakın soyulmuş sarımsak ve limon vereceğiz. Yalnız sarımsağımız biraz büyük. Şimdi bunu bir elimde kamera, bir elimde güvercin. Hemen şöyle yapalım. Güvercini sol elime alayım. Sarımsağımızı güvercinimizin yutabileceği kadar şöyle yapalım. Kesiyoruz. Bunu bakın içinin sarımsağın özü falan bu şekilde. Bunu ne yapacağız? Güvercinimize yutturacağız. Bakın güvercini de tekrar şöyle göstereyim ben size. Kuşlar da ne güzel ses. Güvercinin Bakın boğazında herhangi bir hastalık falan bir şey yok. Yani mantar, hastalık, mikrop falan hiçbir şey yok. Sadece soğuk algınlığından dolayı fık fık yapıyor. Ona antibiyotik vereceğiz. Bakın yutabileceği büyüklükte bir sarımsak. Hemen bakın. Hop. Yuttu. Sarımsak gitti. Şu an burada bakın. Hop. Kursağına gidiyor. Bakın sarımsağı yuttu. Bu parça aldığım sarımsak. Bu çok büyük. Yutabileceği kadar bir sarımsak yutturduk. Bakın şu an boğazından aşağı doğru iniyor. Bakın gayet hayvanın yutabileceği şekilde. Sarımsak biraz gitsin. Daha sonra da biraz limon sıkacağız. Şimdi size babaannemden öğrenmiş olduğum bir şey daha öğreteyim. Güvercin de elimize almışken. Güvercinlerle ilgili değil, tavuklarla ilgili. Şimdi babaannem, bakın güvercin de diğeri de oradan çıkmaya çalışıyor. Yalnız kaldığı zaman oraları eşeliyor, bir şeyler yapıyor. Tavuklarda babaannemden öğrenmiş olduğum size bir yöntemi göstereyim. Babaannem işte tavuk besliyorlardı, malcılık yapıyorlardı. Yani anlıyordu, bayağı çok iyi anlıyordu. Yumurta vermeyen tavuklara, bakın şimdi belki hayatınızda ilk defa göreceğiniz bir şey göstereceğim. Bakın güvercinlerde ve tavuklarda, bakın şu kuyruk bel üstünde. Evet bakın. Olaya bakın şimdi. Bakın görüyor musunuz? Ne var burada? Yani bunun birçok ismi var. İsimlendirme yapmayacağım ben. Sarımsak da fena kokuyor. Güvercinlerde ve tavuklarda kanatlı grubunda çok net bir şekilde belli oluyor. Erkekte de var, dişide de var. Bakın şurası gözüküyor mu? Bakın şu. Burayı hafif bir bıçakla yani kesip üstüne tuz basıyordu. Yumurta yapmayan tavuklarda. Tavuklar yumurta yapıyordu. Ama bunu güvercinlerde ben hiç denemedim, yapmadım. Yapan da görmedim de duymadım da. Siz de güvercinlerde yapmayın. Bakın yumurta vermeyen tavuklar için. Babaannem yapıyordu. Yani tavuklar da yumurtluyordu. Ben öyle görmüştüm.
Bakın şurada. Güvercinlerde görmek isterseniz bakın tam şurada. Erkekte de var, dişide de var. Bakın şöyle yaptığınız zaman gözüküyor. Görüyor musunuz? Belki de içinizde güvercin tavuk besleyip de bunu ilk defa görenler vardır. Yani buradan da bir ek bir bilgi olsun. Kuşlarla pek bir alakası yok ama. Şimdi o arada güvercinimize bakın sarımsağı. Oh, yutmuş kursağında. Bakın burası da kursak. Kuşlarda akşam saatlerinde yem yediklerinde, yani akşam saatlerinde bu kursakları yem dolu oluyor. Bazıları diyor ki ya benim kuşum kilo almış, yağlanmış falan. Alakası yok. Bak sabah baktığınızda burada hiçbir şey olmayacak, olmayacak, boş olacak. Kuş bunu sindirmiş olacak. Şimdi ne yaptık? Sarımsağımızı yutturduk. Birazcık da limon. Limonu sıkarken limon kuşun gözüne falan gelebilir. Hiçbir e, zararı olmaz. Hatta insanlar da gözüne falan sıkıyor. Limonun hiçbir zararı olmaz. Bakın şöyle. Oh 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 oh. Birazcık. Şimdi biraz fık fık edecek. Onun normal fık fık falan düzelecek. Bakın biraz limonu. Hop. Şimdi kendini bir silkeleyecek o. Kuşa kesinlikle bir zararı yok. Gözüne gelse de bir zarar olmayacaktır. Onun sağlığı için, ona daha iyi olacağı için doğal bir tedavi yöntemi. Bakın ilaç falan kullanmıyoruz. Sarımsak ve limon. Muhabbet kuşlarına da aynı tedavi yapılabiliyor. Hatta ben birkaç tane kuşçu arkadaşa da YouTube videoları da çekiyorlar. Hatta belki kesin denk gelmişsinizdir. Benim adımı falan da söylemişler. Hani kuşumda şöyle şöyle hastalık vardı. ALPTUBE'den bilgi alarak. Bakın şimdi limon biraz yaktı onu. Antibiyotik etkisi. Sarımsak ve limon. Bakın şöyle bir fık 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 sesi vardı bunun. Bakın. Duyuyor musun sesi? Bakın böyle bir fık fık sesi vardı. Limon ve sarımsak düzeltecektir onu. Yani öyle çok ciddi bir rahatsızlığı, hastalığı yok. Soğuk algınlığından dolayı kuşlar orada. Bakın yavruların sesleri nasıl geliyor.
Bir faydalı bilgiler videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bana eyvallah.